Yapsana duvar Yerde kal. Beyi Beyici var Adam kör oluyorum yavaş yavaş <laughs> Bir de orada mı? Görmedim <laughs> Bir düşman kaldı Collapse. Abi iki <gülüyor> kalbim. <gülüyor> <gülüyor> Ay. kalbim. dedim. Ay, ah, pipe beni yere düşürdü. Ha gidiyorum ben. Ben oyunu bitirmeye gidiyorum. çık. <laughs> Allah'ım ya. <laughs> Can alıp biraz daha kaçacaktı bir de. Evet. <laughs> oh. Burada köpek var. Kısa gidin Kara. Sonra buraya gidiyoruz. Buraya atabiliyorsun. Aa, oh. Çay mı içiyoruz evet. burada? Evet. Tamam kalk. Tamam. <gülüyor> <gülüyor> Aynı anda kalktık. <laughs> Selamünaleyküm. Enes dikkat et mutlusun. kuracak. <laughs> Saldıranlar kaza. Ayakta kalan son. Bir düşman kaldı. Arkanda. Ben Aa. şu an çok büyük bir risk alıyorum. Ayakta kalıyorum. kalan son oyuncu. Şey diyeceğim. A'dan Görevin daha Elifmiş bu. <laughs> Beğenmedin mi? Be.

Yürü git ya B'ye girecek. Ah, ah, şaka gibi ya. Şaka mı bu? Kaç <laughs> kaç. <laughs> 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 Sen bir kaya, ben sevindim. Hayır hayır Ay, ay <gülüyor> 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 O kız mı yok <laughs> kız mı dedim. Yedi yedi ne de. Öldü artık ya niye Hala ölmedi mi? Ha. O hala ölmedi. Bizim oraya kadar koştu. Ayağın <laughs> hadi. Hadi. Onu bekle. Ultini bekle. Ultin gelene kadar kovala onu. Aynen. <gülüyor> <gülüyor> 17 saniye daha bekle beni. 17 saniye dayanırsın. <laughs> 10 saniye. Bir de kaçarak kaçıyor. Ay çok komikti ya. Jet hadi ya alır. Spike yerleştirildi. <laughs> mavi Sıradaki gelsin. Tanıyor. ya salak mı tattı? Seyirci nerede? Hadi. Yok. Yes. Ayakta kalan son oyuncu. Görüş kısıtlanıyor. tek tabanca. Öyle. Koş koş. Acaya gidiyor adam. Sen de acaya git. Dikkatli ol. Ayakta kalan son. <laughs> Ayakta kalan son. Çok kötü sıkıştık. Siz niye bu tarafa girme kararı aldınız ki bir anda? Oha. Vur şu bıçak bıçak. <laughs> o, o, Aha en sevmediğim şeyi yaşıyorsun. Tamam. Tamam. Oh. Abi Gizem tam motorcu, Amerikan motorcularına benziyor. <gülüyor> <gülüyor> ben Mario oldum.